Merhabalar arkadaşlar. Bugün çantamda ne olduğunu size göstereceğim. Hadi gelin beraber bakalım. Önce şuraya bakalım. Ne varmış? Şöyle küçük bir not defterimiz var arkadaşlar. Aa, çanta gitti. Çanta gitti. Çantayı da göstereyim ben. Bugün Belçika'dan almıştım. Şöyle. Buraya bakıyoruz şimdi. Şöyle bir Sephora'dan aldım kremimiz var. Karpuzlu, böyle çok güzel kokuyor çünkü. Sonra Dior'dan aldım böyle bir ruj var. Hemen göstereyim. Ay, açamadım şöyle. Nane gibi kokuyor arkadaşlar. Şöyle. Böyle beyaz, çok sade aldım. Şimdi size şöyle bir yağımız var. Saçımı yağ şimdi süreceğim, size göstereyim. Her hemen bunu bırakalım. Arkadaşlar saçlarınız çok güzel kokuyor bu arada. Tamam, sürdüm. Çok güzel kokuyor şimdi. Bunu koyacağım. Bal gibi kokuyor. Tamam. Ellerim. Sürelim birazcık daha. Heh. Arkadaşlar sonra şöyle Milk'in allığını aldım. Çok Allah. <laughs> Da arkadaşlar. Şöyle bir şey. Göstereyim. Nasıl açacağım ki? Aşkım ben bunu açamayacağım. Ben bunu açamayacağım. Elime biraz süreceğim. Böyle dağıtacağım. Birazcık da şuralara, buralara. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güneşte böyle sıcaktan yanmışsınız gibi görünüyor. Şimdi bunu kapatıp yerine geçeceğim. Kapattım. Heh, en güzeli. Benefit'in aldığı yine Sephora'dan şöyle bir gloss aldım. Çok seviyorum. Bakın göstereyim. Bunun pembesi, moru, her bütün renkleri var. Ben beyazını aldım. Sürüyoruz. Tamam. Arkadaşlar biraz komik olabilir, bilmiyorum. Ben hep yanımda nane şeker ya da sakız taşırım. Arkadaşlar çok acı bu arada. Bir tane yeter. Bir de arkadaşlar toka ya da bileklik şöyle. İşte benim çantamdakiler bu kadardı. Size görüşmek üzere. Bay bay.